Arkadaşlar bu şey amaçlıdır. Komiklik. Şimdi ama yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı. Ay gitti itfaiye, gitti gitti. Abi yanlış yeri söndürüyorum. Neyse, like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı. Ay ben de gidiyorum. Sonra bana saçma sapan tabut dansı yaparlar. Hey gel. Blender. E kaldım ben burada. Neyse neyse. İtfaiyemiz kalkmıştır. Acilen gitmem gereken bir yer vardır. Yanımdan Ferrari geçiyordur. Ne oluyor ya buralarda? Ne oluyor burada? Haydi git adam. Oh yeah. He, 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 he. İtfaiye bozukmuş. Sadece sola kırıyor. Aha çarpacağım şimdi. Hadi bay bay. Hiçbir şey olmadı bana. Kapat oğlum, kulağım şişti. Neyse. Abicim yavaş ol. Aa, ölüyorum galiba. Ölüyorum. Ölüyorum. Of abi ya, çok sıkıldım. Keşke bir itfaiye kazanabilsem. Değil mi? Neyse tablete biraz bakayım. Şöyle çıkıp tekrar gideyim bakayım tablet. Aa, itfaiye kazanmışım. Woohoo. Koyayım bakayım yere. Woohoo. İtfaiyem oldu. Ama ileri gitmiyor. Heh. Siren çalışıyor. Az kalsın itfaiye kaybedecektim. Abicim yavaş ol. Bak Ankara yangınını söndürmeye gidiyorum. Of, kırılmıyor ya bu da. Oğlum buna hiçbir şey olmaz var ya. Bak neymiş, süper lazermiş. Bana dahi hiçbir şey olmaz. Oğlum hiçbir şey bak. Hiç. Hiçbir şey olmaz. Hiç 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 hiç. Hiç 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 hiç.
Hiç hiç hiç. Bak şimdi. Hiçbir şey olmayacak bakın. Ah kırmızı ne oldu? Ay, ölüyorum galiba. Alev alıyor. Oğlum bu ne ya? Hiçbir şey olmayan aracı her şey oldu. Neyse. Arkadaşlar şimdiki amacımız şey olacak. 1000 abone. Tabii ki de değil. Şunu doldurmak diyecektim de. Burayı kessem nasıl olur? Tamam, anlaşıldı. Arkadaşlar şurayı bir şey yapmak istedim. Aa, itfaiye geliyor. Aa, itfaiye gidiyor. Aa, itfaiye geliyor. Aa, gidiyor. Geliyor. Gidiyor. Neyse. Arkadaşlar şunu söylemek istedim. Ben gittim manyak bir şey. Yani Bugatti Veyron'a. Yandık. Kaç oğlum, kaç kaç kaç. Neye kaçsam neye kaçsam. Lazer abimiz beni korur. Değil mi? Korudu. Ne oldu kardeş, korktun mu? Dur şunu patlatayım. Of. Aracımın korktu. Aa, Bugatti kaybettim.